Değerli milletvekilleri, çok değerli Kıbrıslı Türk halkı ve çok değerli Başbakanlık bürokratları, konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, şu anda sırada Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun bütçesi. Değerli vekiller, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu deyince herhalde hepimiz böyle bir duygulanırız. Bizim için Bayrak Radyo Televizyon Kurumu tarihseldir, duygusaldır. Varoluş mücadelelerimizin, mücadelemizin o en e, zorlu günlerinde kulağımızdaki en hassas, en duygulu seslerden biridir.
Dörtte bu su protokolüdür. Türkiye'nin imzalanan buradan
Özeldir bizim için Bayrak Radyo Televizyon Kurumu. Ben şahsen hem bir hekim olarak hem bir vekil olarak e, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'ndan herhangi bir program için arandığımda başka hangi televizyon olursa olsun sanki böyle bir görevle, bir misyonmuş gibi ilk olarak oraya gitmem gerektiğini düşünürüm.
kabul edenler evet oyları o zaman kabul etmeyenler C T P'liler oylamaya katılmayanlar. Ben bunu şeyde şeyden çıkardım, yani biliyordum da çıkarttım, araştırdım da çıkarttırdım. Getirin bana dedim. Bu da imzalanan ilk protokoldür. Su protokolü Türkiye'ye.
Çocukluğumda o savaşın en kötü yıllarındaki o Bayrak Radyo Televizyon'da dinlediğim haberleri hiç unutmamışımdır.
Bu da tutanaklar, konuşmalar. Görüyor musun abi? Elinde bunlar. Oysa
Ve evet, özeldir, değerlidir, anlamlıdır bizim için.
su çok önemli. Aha bak,
Bir şekilde aslında yayıncılık tarihimizin onurudur, gururudur ve aslında geleceğe yürümekte olan inancımızın da önümüzü açacak olan bir şekilde bir kurumudur. Olması gereken, üstlenmesi gereken böyle bir misyonu da vardır Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun. Ve sayın vekiller, biz öyle bir nesiliz ki dünyadaki en büyük değişimi,
Yoktu. Dört kişi yazıldı.
en büyük gelişimi derken düşündüm gerçekten gelişimi mi? Ama en büyük farklılaşmayı gören nesillerden biriyiz. Biz siyah beyaz televizyonlardan başlayıp renkli televizyonlara gelmiş, sonra internet çağında bir anda kendimizi dünyanın merkezinde her an her yere ulaşan bir nesil olarak bulduk. Biraz şaşkınız, biraz anlamaya çalışıyoruz ama bu anlamda bizim önümüzü açacak seslere, yayınlara ve de vizyonlara çok ama çok ihtiyacımız var. Ben birazcık bu anlamda bakıyorum Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na. Çünkü son günlerde, son zamanlarda Gerçekten de elbette ki Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun dışındaki birçok kanal da görsel yayıncılık anlamında e, izlenmiyor, dinlenmiyor. Türkiye televizyonlarının çok ciddi şekilde tabii ki e, ya, zengin yayıncılık anlamında onların e, etkisi altındayız. Ve bir şekilde o kadar renkli, o kadar değişik, o kadar muhteşem projeler varken elbette ki kendi küçük, çok daha zengin olmayan, işte sadece birazcık haber, biraz konuk alma, birazcık belki adanın kuzeyinin orasını burasını gezen yayınlarla idare eden kendi yayıncılığımızda ciddi şekilde bir uzaklaşma durumundayız bu yayınlardan. Hepimiz e, akşam saat sekiz olduğu zaman veya birçoğumuz Türkiye'deki neredeyse yüzde doksan insan dizilere aslında entegre oluyor, dizilere bağlanıyor ve biz kendi televizyonlarımızı izlemiyoruz, izleyemiyoruz, ilgi duymuyoruz. Çünkü çok daha başka dünyalara bizi taşıyan projeler var oralarda. Peki ama bu durumda gerçekten teslim olup sadece başka dünyalardaki televizyonların o ışıklı dünyalardaki projelerini izlemek midir aslında olması gereken? Yoksa bizim de kendi küçücük dünyamızda dahi olsa bu çok anlamlı, çok önemli kurumlarımızla başka şeyleri, başka dünyaları keşfedebilme adına değişik projeler üretme, değişik yayınlara, yayıncılık anlayışlarına girebilme gibi bir durumu zorlamak mı? Yani ben açıkçası Bayrak Radyo Televizyon'la birazcık da böyle bakıyorum. Yani dünyanın yaşadığı bu büyük değişime Bayrak Radyo Televizyonu kurumu ne kadar ayak uydurdu? Ya bir bakın, yani son dört yıldır neredeyse Bayrak Radyo Televizyonu'nda nasıl bir değişim gördünüz? En büyük kadroya sahiptir, en çok istihdama sahiptir ama en çok da dışarıdan, kendi çapında elbette, hizmet alan kurumlardan biridir. Peki ama Bayrak Radyo Televizyon Kurumu da dizilere, değişik projelere, Kıbrıslı Türklerin ilgi duyacağı geleneksel, göreneksel sırasında dünyayı ayağına getiren projelere imza atması gerekmiyor mu? Değişen dünyaya ayak uydurması gerekmiyor mu? Bu anlamda yayıncılık e, dünyanın geldiği bu yayıncılık döneminde o çağa ayak uydurması gerekmiyor mu? Birazcık bunu sorguluyorum açıkçası ve kendi adıma çok da e, iyi niyetle, çok pozitif bir eleştiri yapıyorum. Bütçeye bakıyorum. Bütçeye baktığınız zaman sadece personel giderleriyle ilgili rakamlar görüyorsunuz. Peki ama Bayrak Radyo Televizyon Kurumu, e, işte Kuzey Kıbrıs'ın tek resmi kanalı, devlet televizyonu, hani diğer kanalların da önünü açacak olan, yol gösterecek olan, vizyonu, misyonu olan bu kurumun nasıl yeni projelere e, ayak uydu, nasıl yeni projeler üretecek, nasıl yeni projeleri gündemine alacak ve diğer yayın organlarına da dünyadaki bu gelişen yayıncılığa, bu değişen dijitale, dijitalleşen dünyaya nasıl ayak uyduracak diye açıkçası ben kaygıyla bakıyorum, üzülerek bakıyorum. Çok değerli bir e, müdürü var Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun. E, ben şahsen T R T'den gelen, hani oralarında birazcık yayıncılık e, kalitesini, yayıncılık misyonunu, vizyonunu alan biri olarak daha çok şeyler beklerdim. Hani burada elbette ki yönetim sadece bir müdür değildir. Bir vizyon işidir, bir kadro işidir, çevresindeki e, birçok e, kimliktir ama Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nu bir devlet kurumu olarak artık daha farklı bir boyuta taşıyabilmeyi, daha farklı projelere e, ev sahipliği yapabilmeli, dünyanın değişik ülkelerinden, Türkiye'den e, daha farklı boyuttaki, özellikle de dijital yayıncılıkla olan bu yarışma içerisinde daha güçlü adımlar atmasını beklerim ki e, ben şahsen ne pratikte böyle bir e, gayret, ne de bütçede böyle bir bakış açısı ve vizyon görmedim değerli arkadaşlar, sayın milletvekilleri, değerli konuklar. Yani ya dünden beri konuşuyoruz, işte bütçe bir vizyon işidir. Yani sizin öncelikleriniz nedir? Aslında bütçeye baktığınız zaman bir devletin, bir hükümetin öncelikleri çok net olarak ortaya çıkar. Sizin önceliğiniz sağlık mıdır? Daha kaliteli kamusal alanlarda, daha e, çok, daha kaliteli, hastanın daha çok ulaşabileceği bir hizmet vermek midir? Eğitimde çok daha kaliteli kamusal okullar oluşturmak mıdır? İşte hastalarınıza daha iyi bakmak mıdır? Yaşlılarınıza daha iyi bakmak mıdır? Engellileriniz önceliğiniz midir? Evet, yayıncılık anlamındaki hizmetler sizin önceliğiniz midir? Turizm önceliğiniz midir? Kültür sanat önceliğiniz midir?
Bir bütçeye baktığınız zaman çok net bir şekilde aslında bütçe size bir hükümetin neyi amaçladığını, neyi hedeflediğini, önceliğinin ne olduğunu o kadar açık ve net bir şekilde verir ki eğer ülkelerin devlet politikalarını anlamak isterseniz bence bütçelerini incelemek gerçekten de yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ee, bu vizyonla ve bu bakış açısıyla da Bayrak Radyo Televizyonu'nun bu ülkedeki o muhteşem büyük e, görevi, misyonu ve vizyonuna baktığımda sadece personel ödeyen ve maalesef yıllar içinde içine düştüğü durumda niteliksiz personelleri illeki içinde barındırmak zorunda olan, birçok e, hizmet alımı e, yapmak zorunda kalan ama bu hizmet alımı insanları da bir yerde gerçek kadrolara geçirmeyip yine popülist yaklaşımlarla, kusura bakmayın e, çok da Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na siyasi bir bakış açısı değildir niyetim ama incelediğimiz zaman maalesef bunu görüyoruz. Halbuki bu kadar kısıtlı bir bütçe içinde çok daha efektif, çok daha gerçekten güncel, anlamlı, çağa uygun projeler, programlar, e, yol haritaları çizebilecek nitelikli insanları bünyenize almak zorundasınız Sayın e, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu yöneticileri ve elbette ki hükümet yetkilileri. Çünkü Bayrak Radyo Televizyon Kurumu bu devletin bir kurumudur. Kısa ve öz olarak şunu söyleyeceğim. Şu anda Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Türkiye televizyonlarının dizilerine ve oradaki geniş mecralardaki güzel programlara hapsolmuş durumdadır. Kendi programlarımız çok ama çok az izlenmektedir. Bir web T V'nin e, programına bile baktığınız zaman izleyici sayısı en az elli altmış iken ben Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun sayfasına baktığımda izleyici sayısı bir, maksimum iki olarak görmekteyim. Ha diyeceksiniz ki bizim işte her eve girecek yayınlarımız vardır ve insanlar bizi web üzerinden izlemiyor. Ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki değerli milletvekilleri, Son dönemlerde, bugünlerde insanlar evet birçok programlara internet üzerinden, web üzerinden ulaşmaktadır. Ve evet, dijital dünyayı ne kadar iyi kullanırsanız dijital dünyada o kadar varsınız. Ve evet, dijital dünyada varsanız dünyanın en uç noktalarına kadar insanlar sizi izleyebilir, insanlar sizi takip edebilir. Ve e, hani diyoruz ya böyle tanınma, tanınma, tanınma. Evet, bu aslında bu yayınlarla dünyanın her yerine sesimizi ulaştırabilme, buradaki varlığımızı anlatabilme, kültürel miraslarımızı anlatabilme, geleneklerimizi, göreneklerimizi ve aslında varoluşumuzu çok daha geniş kitlelere ulaştırabilmektir. Kaliteli, vizyonu olan bir yayıncılık sisteminin. Böyle bir beklentim var benim e, Bayrak Radyo ve Televizyon kurumlarına. Çok şeye girmeyeceğim. Yani ben şahsen bir muhalefet milletvekili olarak çok net söyleyebilirim ki yanlıdır Bayrak Radyo Televizyon Kurumu. Kendi adıma söyleyeyim, iki senede iki defa davet aldım ben Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'ndan. Ha belki ben kötü bir milletvekiliyim. Ee, beni davet etmek istemeyebilirler. Ama diğer arkadaşlarıma da sorduğum zaman belki öyle düşünürler Asım Bey, bilemem. Ama yani gerçekten de e, muhalefetin sesinin çok da duyulmadığı, bugün mesela bu konuşmayı yapacak olduğum için web sitelerine girdim Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun ve haberlere baktım. Yani burada o kadar çok muhalefet milletvekili konuştu, bir tanesine bile rastlamadım Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda. Sayın Meclis Başkanı vardı, e, Sayın Maliye Bakanı vardı ama muhalefet milletvekillerinden konuşan hiçbirinin bir haberini görmedim. Demek ki çok da e, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu için muhalefet milletvekillerinin veya muhalefetin sesinin Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda e, çıkabileceği kadar değerli gelmemiş onlara. Yani sayın vekiller, sadece buna bakarak bile B R T'nin o çok değer verdiğimiz, değer verdiğimiz, hepimizin yüreğinde çok anlamı, çok değeri ve çok duygusal bir bağı olan bu kurumun maalesef böyle de bir e, yandaş yayıncılık, işte adı gibi, e, yani adı gibi demeyeyim çünkü devlet, hükümet demek değildir. Devlet her kurumun sesi olmaktır aslında. Maalesef böyle de bir sıkıntı var. Dediğim gibi samimi konuşuyorum.
Yapıcı konuşuyorum. Çünkü sayın milletvekilleri, ben kendi adıma gerçekten de Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun bu ülkede diğer kurumlara da, diğer kanallara da, diğer televizyon kanallarına da öncü olması gerektiğini, misyonunun bu olması gerektiğini, Kıbrıslı Türklerin sesini daha çok dünyaya duyurabilecek bir hale gelmesini, daha kaliteli projeler, programlar, gerekirse diziler, gerekirse kültürel anlamda projeler ve daha büyük e, pro, e, projelere imza atması gerektiğini savunuyorum, istiyorum. Umarım ki gelecek günlerde bu iki bin yirmi dörtte olmayacağı kesindir. Çünkü bu bütçeyle e, böyle bir proje yapacak falan bir para yoktur. Eğer gökten başka türlü para yağmazsa. Tabii ki biliyoruz ki bütçenin içinde çok daha gizlenmiş işte e, üç milyar zarar edeceğiz derken bir milyar artıda çıkan da bir bütçe var. Ama şu da bir gerçek ki demek ki Bayrak Radyo Televizyon Kurumu veya diğer çok değerli kurumlarımız, kanal kanallarımız bu fazla gelen e, bütçeden pay alabilecek kadar da bir önem, anlam e, taşımıyor hükümet kanadında ki bütçeye baktığınızda Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun e, rakamı sadece personeline yetecek, sadece e, hizmet aldığı kişilere yetecek. Onun dışında öyle çok fazla da dünyaya açılalım, daha çok proje yapalım. Dijital dünyanın, internetin, çağın gereği olan bu bambaşka dünyanın içine biz de bir dalış yapalım diyecek bir heyecan, bir misyon, bir vizyon görmedim. Teşekkür eder, saygılar sunarım.